buyuruyor ki bana bazı şeyler gösterildi. Mesela gösterilenler arasında bir topluluk gördüm. Başlarını kayaların üzerine koymuşlar. Kocaman bir kayayı da getirmişler. Bir melek görevli. Geliyor kafasının üzerine bir vuruyor. Onun kafası böyle pirzola gibi dümdüz kanrevan içinde düzleniyor. Sonra o kafa yuvarlanıyor, gidiyor. O melek tekrar onun kafasını gittiği yerden alma gidene kadar kafa tekrar eski haline alıyor. Canlı, akıllı, Ruhu bedeninde acıyı hissediyor. Tekrar kafasına vuruyor, eziyor. Ve böylece bu azap devam ediyor. Allah Allah. Dedim ey Cibril, bu neyi gösteriyor bana? Hangi ayeti gösteriyor? Dedi ki, ha, Ey Cibril, e, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ha ula iledine Hani salavat-ı Bunlar kafaları beş vakit farz namazdan ağırlananlar. Yani nasıl secde edeceğim, nasıl rükâ edeceğim, nasıl abdest alacağım diye farz namazlara gevşeklik edip kılmayanlar. Kafaları böyle devamlı ezilecek. Değer mi şimdi? Benim o namaz kılmayanların başına iki cihanda gelecek belalar. O kitabımı alın okuyun. Bu rivayette orada geçiyor tabii dolayısıyla. Neler gelecek başına namaz kılmayanların? Sonra bir takım adamlar gördüm. Önlerinde bir yama avret yerlerinde Efendim geri kalan vücutları çırılçıplak, çıplak, deve sürüleri gibi dolaşıyorlar. Dikenli ağaçlar, zekkumlar yiyorlar. Bunlar nedir? Bunlar neyi temsil ediyor? Cehennemin ağacının meyvasıdır zekkum. İnna şecaratu tahrucu fi aslul cehim. Kur'an'da diyor ki cehennemin dibinde yetişiyor. Talu'a kenne ruusuş şeyatin. Meyveleri şeytan kafaları gibi. Yediğin zaman bütün içini dışarı çıkarıyor. Bütün bağırsaklarını patlatıyor. Bunlar niye böyle yiyor? Buyurdu ki bunlar zekatlarını vermeyenlerdir. Zekat fakirin hakkıdır. Fakirin hakkını vermeyince o hakkı sen yemiş oluyorsun. Yediğin zamanda da bu zakkum yemiş oluyorsun aslında. Anladığın yok. Dünyada helal haram ver Allah'ım. Senin kulun yer Allah'ım diyorsun. Ama haram yediğin zaman, yetim malı yediğin zaman bu zakkumu yemiş oluyorsun cehennemde. Ama anladığın yok. Şimdi acı vermediği için bir de tatlı geliyor. Hem de haram mal daha tatlı geliyor. Ama düşünmek lazım. Bak ne ayetler gösterildi Miraç gecesinde. Ondan sonra bir takım adamlar gör. Önlerinde temiz çanaklar, içinde tertemiz taze etler. Yanlarında kirli pis çanaklar, içlerinde kurtlar gezen böcekli etler, leşler. Bu adamlar önündeki taze eti bırakıyor, gidiyor yandaki pis tabaktan leşli kurtlu eti yiyor. Allah Allah bunu kimse yemez aslında da bu neyi temsil ediyor? Hangi ayet? Burada ki bunlar zina edenler, namuslu eşleri, evlerinde kendilerini bekler. Kadın içinde geçerli, erkek içinde geçerli. Temiz eşi, Kendisini beklerken ve onunla cinsi münasebeti helalken, sevapken o kalkıyor haramla ilişkiye giriyor. Nikahsız ilişkilere giriyor ve böylece bu pis leş etleri aslında yemiş oluyor. Ama dünyada sorsan helaldan daha fazla haramdan lezzet alıyor. Ama perdenin arkası başka. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme orada bir e, ırmak gösterildi. Cehennemde tabi bunlar ama Kudüs'e giderken Mescid-i Aksa yolculuğunda Önünde şerit gibi bunlar Bu ayetler geçiriliyor Baktım ki diyor kan ırmağında bir adam yüzüyor Ağzına da böyle taşlar alıyor O taşlar onun boğazını patlatıyor O yine taşları kırmaya çalışıyor yutuyor. Irmağın tamamı kan Dedim bu kimdir Buyurdu ki bu faiz yiyeni temsil ediyor Faiz yiyenler yarın ahirette Böyle azaplara cehennem ırmaklarında Çarptırılacaklar Ondan sonra bir cemaate rastladım. Dilleri, dudakları ateşten makaslarla kesiliyor. Ondan sonra o dil dudak yerine tekrar geliyor. Aynı dil dudak oluyor. Azap devam ediyor. Dedim: "Ey Cibril, bunlar kimlerdir?" Dedi ki: "Bunlar senin ümmetinin hocalarıdır. Vaizleridir, müftileridir. Kendileri fetva verdiler, dediklerini yapmadılar, yapmadıklarını söylediler. Yani faiz haram diyor kendi yiyor. Zina haram diyor kendi yapıyor. İçki haram diyor kendi içiyor." Millete efendim kötü örnek oldular. Ondan sonra bir takım insanlar gördüm. Tırnakları kurşundan. Bu tırnaklarla yüzlerini tırmalıyorlar. Bütün yüzleri kan revan oluyor. Sonra göğüslerini tırmalıyorlar. Böylece kendilerine azap ediyorlar, işkenceye devam ediyorlar. Hiç durak yok. Dedim bunlar kimdir ey Cibril? Dedi ki bunlar insan eti yiyenler. Yanında bir adam yokken onun ardından aleyhinde konuşanlar, gıybet edenler, gıybet zinadan da beter bir günahtır. Ama ümmetimizin en büyük kangrenden, kanserden beter bir sorunudur. Hacısı hocası Mekke'ye gider, Kabe'nin içinde bile birbirini çekiştirir, gıybet eder. Böyle bir toplumda yaşıyoruz. Ya biraz insaf edelim ya. Sevapları yapıp yapıp da millete mi yedirelim? Bütün bu sevapları sildirelim mi? Yazık bak Miraç gece sabaha kadar Kur'an okuyacaklar, namaz kılacaklar. Sonra yarın gündüz onu bunun gıybetini arkasında yaptıkları zaman da bütün sevaplarını kaybedecekler. Yazık avanaklık gene aylık etmeyelim ya. Şu İslamiyet'i güzel anlayalım. Bu bir bütün halinde yaşanacak bir dindir. Böyle hem namaz kılayım oradan da gıybet edeyim olmaz. Ama yine de sen namazını kıl o ayrı borç o ayrı borç. Ama haramla semada o sureyi duy, duydu. Sonra Adem Aleyhisselam birinci katta. Esas makamı onun orada. Onun yanına vardım. E, baktım Allah'ın yarattığı gün gibi taptaze geçti, yani duruyor. Selam verdim. Selam aldı. Merhaba evladım, peygamber evladım. Hoş sabaha geldin dedi. Baktım Sübhanel Celil'il Ecel Sübhanel Vasi'ül Gani diye tesbihlerle meşgul oluyor. Birinci kat semada niye duruyor? Bütün çocukları, ölenlerin ruhları ona arz ediliyor. Eğer ki temiz bir ruh, Müslüman olarak kelime-i şehadetle, imanla, zikirle çıkmış gelmişse, onu görüyor, diyor ki, bu ruhu yüksek makama yine yerleştirin. Yok efendim, diyor ki, ruhun tayyibun ve bedenin tayyibu, haracet min bedenin tayyibu, temiz ruh, temiz bedenden çıkmış. Bir de getiriliyor, demin dedim ya, aynı merdivenden kafirin ruhu da geliyor. Ama birinci kat kapıdan içeri giremiyor. Allah Teala ad i kerimede ne buyuruyor? لَا تُفَتَّعُ الْمَبَّابُ Ayetlerimizi yalanlayanlara öldükleri zaman gök kapıları açılmayacak. Vela edhulûn el cennete hatta el cemelü cemil hıyâb. Deve iğnenin deliğine girinceye kadar da cennete giremezler. Ebedi giremezler. E dolayısıyla ama birinci kata kadar geliyor. Adem Aleyhisselam görüyor diyor ki Ruhun habisetün ve nefsün Haracet min bedenin habis. Pis ruh. Pis nefis. Pis bedenden çıkmış. İmansız, Kur'ansız, namazsız, abdestsiz, kusursuz cenabet. İcealü <laughs> için bunu sitçine indirin diyor. Yetikat yerin dibinde şeytanların hapishanesine. Ya, ölür ölmez başına geleceğe bak ya. Şöyle temiz yaşasak, ehli sünnet itikadını tahsis etsek, bir gözden geçirsek, namazda abdestli, zikirli, kuranlı, haramlardan sakınsak, gök kapıları ruhumuza açılsa, melekler karşılasa, babamız Adem Aleyhisselam tebrik etse, illi yine koyun bu ruhu denilse, iyi olmaz mı efendi kardeşlerim, iyi olmaz mı? Değer mi içkiye, kumara, zinaya, faize, fuhşa? Beş vakit namaz secde etmeyeceğim, abdest almayacağım da nefsin keyfine kaçacağım. Değer mi bu rezillik? Birkaç günlük keyif, birkaç dakikalık şehvet ve lezzet veyahut da birkaç senelik mülk ve saltanat, zulüm ve haksızlık sonunda ebedi azap. Vallahi değmez. Bu gece tevbe edelim. Recebay tevbe ayıdır. Üç gün kaldı çıkmasına bak. 27. gecedeyiz. Tövbe istiğfar edelim, önümüzde Şaban ayı Peygamberimizin ay. önümüzde Ramazan geliyor. Şu hesapları düzeltme imkanı varken, henüz ruh bedendeyken, can tendeyken, ne olur düzeltelim, telafi edelim. Ondan sonra Adem Aleyhisselam'ın e, yanından ayrıldım, baktım, bir yakın adamlar gördüm. Dudakları deve dudağı gibi kalın, ellerinde ateş parçalarından taşlar var. Hani şimdi var ya o dondurmacılar koyula... küçük küçük şeyle böyle tuman çıkıyor. So, erimiyor yani. Aynı öyle ateş düşün. Onları ağızlarını... ellerinin dolusu ağızlarına atıyorlar. Ağızlarından girer gitmez makatlarına kadar delip çıkıyorlar o taşlar. Dedi Mecidiye hey bunlar kimdir? Dedi bunlar haksız yere yetim malı yiyenlerdir. Ondan sonra bir takım adamlar gördüm. efendim onlar Irmaklarda, kan ırmaklarında dolaşıyorlar, kalkıp hemen yuvarlanıyorlar, saraya çarpılıyorlar, hiç ayakta duramıyorlar. Bunlar kimdir? Faizyenlerdir. Ondan sonra bir takım kadınlar gördüm. Göğüslerinden, ateşten, çengellere, o kasaplarda asılan koyunlar gibi asılmışlar. Dedim, ey Cibril bunlar kimdir? Bunlar başka adamdan çocuk peydalayıp, kocalarına senin çocuğun diye yutturan zaniyelerdir. Zinakar kadınlardır. Evet. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Nil Irmağı ile Fırat Irmağı ki cennetten gelmedir. Onların kaynakları, köşkleri, sarayları, makamları hepsini gezdim ve gördüm. Sonra bana cehennem arz edildi. Yedi kat yerin dibinde cehennem ama o tabi oralarda mekan yok diyorum bir anda açılıyor. Nasıl şimdi sene bir anda açılıyor Amerika'dan canlı yayın, Çin'den canlı yayın böyle yani. Sen şu, bu teknolojiyle bunu yapıyorsun Allah Teala Niye kadir değil? Bir anda efendim açıldı. Baktım cehennemin kapısını gördüm. Ve inne cehenneme mev'idu mecmain ayet yazılı. Elbette cehennem bütün kafir ve münafıkların e, toplanacağı onlara söz verilen yerdir. Bir melek gördüm. Yüzüme hiç bakmadı. Gülmedi. Dedim ey Cibril bu melek kimdir? Dedi bu cehennem bekçisi Malik'tir. Yaratıldığı günden beri bir kere dahi gülmemiştir eğer bir kişiye gülecek olsaydı sana gülerdi. Ben ondan biraz çekindim. Cibril dedi ki, niye çekindin Git Selam ver. Sonra ben çekinince Cibril ona dedi ki, ey Malik. Cehennemin bekçisinin adı Kur'an'da da geçer. Ve ne ya Malikül yakba aleyna Rabbuk. Kafirler darlandı. Ey Malik ne olur Allah'a yalvar da artık öldürsün bizi bu azap dursun diyorlar. Malik'e. Dedim Cebrail Aleyhisselam gitti dedik. Ey Malik git Muhammed peygamber kardeşin geldi buraya selam ver. O geldi bana selam. Hep ben gidiyordum selama şimdi Malik'ten çekindim. Çok şiddetli görünüyor ve bakmıyor, gülmüyor. Geldi bana selam verdi. Tebrik etti. Ne büyük ikrama mazhar oldun dedi. Ben de ona dedim ki şu cehennem derekelerinde, tabakalarında neler olup bitecek bana bir arz eder misin, gösterir misin dedim. Bir son bölümde de, bir dahaki bölümde de bu cehennemde neler gösterildi kendisine. Onları anlatalım inşallah. Evet, muhterem dinleyenlerimiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Malik isimli melekten, cehennem derekelerini kendisine arz etmesini isteyince, bir cehenneme girdim, gördüm ki, Allah'ın gazabı coşmuş ve tatmış, taşmış, bütün dünyanın taş ve demir madenlerin hepsi içine atılsa, bir anda yer bitirir, eritir. Bu zayıf bedenimiz nasıl dayanacak? Orada neler gördüm, neler gördüm. Leş yiyenleri gördüm. Bunlar insan eti yiyenlerdir dilleri enselerinden doğru geri çekilenleri gördüm. Bunlar Allah adına yalan yere yemin edenlerdir. Saçlarından ateş çengelleri asılmış kadınları gördüm. Bunlar yabancı erkeklerden örtünmeyenlerdir. Açık saçık şekilde yabancı erkeklere görünenlerdir. Katran elbisesi giydirilmiş kadınlar gördüm. Bunlar ölünün ardından sesli sesli ağıt yakıp bağlayan, sessiz ağlanabilir. Sesli bağırıp ağlamak yaka yıpratmak haramdır böyle ağıt yakanlardır. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inişe geçti ve böylekten daha çabuk. Ama şimdi borç versene de gene alamıyorsun. Onun için millet borç vermeyi de bıraktılar. Evet. Cennetin bekçisi Rıdvan'ı gördüm. Cennete girdim. Beni görünce sevindi, merhaba etti. Beni cennete soktu. Cennette Allah'ın dostları için hazırladığı hiçbir göz görmedik. Hiçbir kulak işitmedik. Hiçbir beşerin kalbinden aklından da geçiremedik. Şimdi hani tasarımcılar var. Böyle var ya şirketlerin falan şeyleri tasarımcı. Kurguluyor yani. Kuruyor, oturuyor, kuruyor, kaldırıyor. Bütün dünyanın tasarımcıları kıyamete kadar otursalar, hiç ölmeden yaşasalar, devamlı proje üretseler cennette acaba ne gibi zevkler olabilir? Boyutları nelerdir? Şekilleri nelerdir? sesleri nelerdir, nameleri nelerdir, yiyecekleri nelerdir, eşleri, hurileri nelerdir, Nasıl nedir? Vallahi Resulullah Bukhari hadisine geçer. Adetül <laughs> salih, hadisi kutsidir, Rabbim buyuruyor. Salih kullarım için ne hazırladım? Ma la aynun Hiçbir göz görmedik. Vela la semat. Hiçbir kulak duymadık. Vela la ala kalbi beşer. Hiçbir beşerin kalbinden dahi geçmedik. Geçiremez yani. Kıyamete kadar onu düşünemez bile öyle bir şey olacağını. Öyle nimetler hazırladım. Yeter mi bu efendim değer mi bu leş dünyanın beş paralık keyifleri için o ebedi zevkleri terk edelim? Bunun uykusu kaç para? Bunun yemeği ne? Karnın gaz yapıyor, efendim miden ekşiyor, şu bu, çıkıyor, tansiyonun çıkıyor, şekerin çıkıyor. Yani bir yiyorsun, o da seni yiyor ya. Onun için dünyada zaruret miktarı, belimizi namazda kıyamda dikine tutacak kadar yiyeceğiz, içeceğiz, helalından kazanacağız. Ama Esas yatırımı ahirete yapalım. Vakitleri, saatleri, imkanları namazla, zikirle, abdestle, iyiliği emretmek, kötülükten ne etmek suretiyle, Kur'an-ı Azimşan'ı tatbik etmek, sünnet-i seni ihya etmek şekliyle ahiret yatırımlarına vakit har harcayalım inşallah. Cennete girdim orada ashabımın